Selamünaleyküm YouTube. Bugün Minecraft Hardcore oynuyoruz. Kardeşimle beraber. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abicim.
Bu tip ne senin?
Steve klasik. Erkek adam Steve, erkek adam Steve kullanır.
Klasik. Hmm. Bak bende pelerin var oğlum. Sende var mı? Yok. O. Bu arada Shader'la oynuyorum arkadaşlar.
Gel şuraya gidelim.
Ultra dört K Full artı full Shader. Shader. Arda da yok. Kesinlikle.
Bende de var oğlum şeydir. dört artı full, full artı full değil ama bende de var bir şeyler.
Yok be oğlum.
Benimki de iyi gözüküyor.
Yalnız su, su efsane gözüküyor sayın izleyicilerim.
Su bende de efsane gözüküyor canım. Aa bak şurada köy var.
Bir köy var. Yakında, şehrin tam da ortasında. Saklı köy. Nice.
Saklı köy mü bura?
Ne?
Saklı köy mü bura?
Saklı köy oğlum.
Neresi saklı bunun?
Görmüyor musun?
Yok.
Yalnız bizim biyomumuz bayağı iyi ha. İnekler, koyunlar, ko şey, çift, çiftlik.
Biyom, biyom bayağı iyi. Köy de var.
Yani.
Köyde çöktük mü yönetimi.
Bu köyün adını Berkay'ın video çiftliği koyuyoruz.
Şurada şey var. Ee, onun Oha iki tane şey var lan. İki tane blacksmith var.
Ne?
Zırhçı abi var ya. Demirci.
Ha.
Vay amına koyayım.
Tırıt tırıt tırıt.
Dört tane elmas çıktı bundan.
Dört tane elmas.
Dört tane elmas çıktı bir tanesinden. Diğerine doğru gidiyor.
Arkadaşlar yine Arda Baba hilecilikte on numara.
Ben de kayıt alıyorum oğlum. Neyiz? Hı hı.
Sen kayıt mı alıyorsun?
Aynen ben de alıyorum.
Bu arada benim karnım aç.
Benim de aç.
E, bir yemek bul be oğlum.
Her şeyi ben mi yapacağım be oğlum?
Aynen be oğlum.
Ben full artı full oldum be oğlum.
Şehrin tam ortasında.
Ben full, full artı full oldum be oğlum.
Nasıl oldun be oğlum?
Bayağı be oğlum. Buradaki koyunları falan öldürme be oğlum.
Hayda.
Buradaki koyunları falan öldüreyim deme sakın. Benim korumam altında bunlar.
Hepsini öldürdüm bu arada. Nice.
Hey. Ya bu ne ya? Obsidyen falan da var.
Güzel. İyi, güzelmiş ha.
Ne?
Aynen. Berkay'ın çiftliği.
<laughs> Allah Allah.
Aynen. Beğenmedim oğlum, hayırdır.
Beğenmedim.
Babanın mekanı mı bura?
Aynen.
Zaten bizim olacak.
Bu, bu köylü şaka mı?
<laughs> Ya.
Bak gitti. Kıçına döndü gitti. Bak espriyi duyunca şey yapınca gitti döndü gitti.
Ne? Belli ki, belli ki TikTok izlemiyor.
Aynen.
Tam adam gibi adam o köylüyü bul da polis amir falan bir şey var ona.
Bu arada oğlum oyunda blok kırmaya korkuyorum. Nasıl olacak bu iş?
Bir şey olmaz be oğlum. Ben şu an indiriyorum.
Oo, hileyle indiriyor arkadaşımız.
Evet.
Anlaşıldı.
Herhalde oğlum bir bir mi atacağım goleme? Hadi oğlum kahramana.
E peki abine kılıç yok mu?
Be oğlum. üç tane demir külçesi verdi. İyi, buradan beleşe demir kasarız. Bunlar bir tane daha golem yapar şimdi iki üç dakikaya. on on beş dakikaya. Onu da sömürürüz. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir dünya oluşumu amına?
Evet sayın seyirciler.
Ben şu büyük evi sevdim ya, ora benim.
Evet. Her, hepsi benim oğlum. Tüm mekan benim. Manyak.
Ha sen kim olduğunu sandın la?
Çılgın şey.
Ha?
Taklacı.
Bunda da epik, e, epiksiz kılıç varmış. Taklacı mısın sen?
Aynen.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Evet. Yeni evim. <clears throat> Lan burası şeymiş.
Ne?
Lan. Çiftlik. Taklacı Arda.
Burası artık çiftlik değil kardeşim. Burası artık mekan.
Yatak sıkışmış vay. Güzel. Şimdi şunu şöyle bir yapalım.
Öyle gayet iyi. Hmm, pembe kalkan falan da var. Aa, dur. Benim sevmediğim şey bir tane atması ya. Şunu da atalım.
Bu arada arkadaşlar bana kendi aralarında Minecraft Pro'su derler bu arada. Onu da dile getireyim de.
Aynen.
Bunu da söyleyeyim yani izleyicilerimize.
Aynen. Müsabaka geçmişinde var değil mi hatta?
Yani bir zahmet.
Nereye bakın lan? Şunu giy şunu. Vay.
Hı.
Arkanda. Yok.
Ne bu?
Bir şeyler be oğlum. Küçük hediyeler.
Tamam, tamam. Çıplak gezmeyelim ya.
Aynen öyle.
<clears throat>
Bir tane de şöyle yanımıza crafting yapalım.
Bu arada hardcore oynuyoruz. Oynadığımızda seri bitiyor.
Bunu oynadığımızda mı?
Öldüğümüzde. <laughs> Oynadığımızda.
Aynen.
Öldüğümüzde.
Öldüğümüzde biter. Ölme de gidip. Yanlış oldu.
<laughs> Oğlum ne zaman öldüğüm görünmüş lan manyak şey.
Ne bileyim, sen madene falan girer, iskelet tarafından öldürürsün.
Yok oğlum, o tarz işlere girer miyim hiç manyak?
Girmezsin ha.
Yok yok.
İyi, sana güveniyorum.
Ke- Kesinlikle böyle bir olay yaşanmadı.
Yaşanmadı canım, ne ara yaşanmış.
Oğlum yemek var mı?
Her gücümden söyledim yani.
Aynen.
Yemek var oğlum, yemek bol.
Yemek atsana bana ya.
Oğlum etraftaki saman balyalarını kessene.
Ha, ekmek yapılıyor değil mi ama?
Eee.
Bilmiyorum oğlum. Aa gerçi ben Minecraft Pro'suyum. Biliyordum da unutmuşum ben.
Olur, olur öyle şeyler ya.
Şehrin tam da ortasında. Hmm, dokuz tane buğday. Ekmek crafting table'da yapılıyor değil mi?
Hı hı.
Oğlum ekmek niye crafting tables'la yapılıyor ya? Yalnız arkadaşlar buraya kapı yapmadınız mı? Allah gece oluyor. Hmm, çok güzel. Çok güzel.
Gel lan, size yer biliyorum, gel. Gel lan. Gel lan.
Evet.
Sen orada kal lan.
Köyün im- imkanlarını sömürüyoruz.
Orayı kapatır mısın canım? Bak kim geliyor.
Kim geliyor?
Bak. Nasıl? Bu kapı neredeydi acaba?
Hmm. Odun varsa bana da kalkan yapsana bu arada.
Demir yok.
Ha, kalkan için demir mi lazım?
Ee, golemi kestim, ondan bir şeyler yaptım.
Vay. Vay.
Hop, bunlar buranın artık.
Yalnız ben...
Çiftleştirdim bunları. Güzel.
Tamam, dur. Ekmek öbür türlü yaparım zaten.
Şöyle altmış dördü şöyle dursun. Gel uyuyak ya. Kalk lan. Kalk lan. Kalk lan. Lan kalk lan. Bak bir de ağzıma veriyor. Lan cidden. Allah Allah. Belli oldu, bu köyü kişi eksiltmenin zamanı gelmiş.
Evet. İlk yemeğim hayırlı uğurlu olsun. Lan köylüyü niye yakıyorsun? Cani.
Yatak eksiltiyorum.
Hmm, videonun başlığı belli oldu.
<laughs> Ne olmuş ya?
Cani alçak herif.
Yok be. Bak yine geldi bak. Ağzıma koyuyor bak. Oğlum.
Cani kardeşimle Minecraft. Güzel. Hadi lan uyu. Uyusan oğlum.
Uyuyacağım be oğlum da köylüler zombiler beni rahat bırakmıyor.
Oğlum bana burayı kestireceksin be.
Yakınında canavar var diyor be oğlum. Git be oğlum.
Ama oğlum hadi kes be oğlum onları be oğlum.
Kestim be oğlum.
Ne?
Yatış.
Günaydın.
Günaydın canım.
Yemek saatim geldi.
Ya.
Yanımda ayranım. Yalnız bu şey bana niye vuruyor oğlum? Skeleton. Bana bir tane şey lazım bu arada.
Ne iskeletora ölüyoruz oğlum.
Kalkan. Yine skeleton öleceğim. Yine değil pardon, ilk defa öleceğim bu arada.
<laughs> Değil mi? Hiç ölmedim daha önce Minecraft hayatımda.
Benim kapımın önünde bir tane skeleton var ha.
Skeleton mu var?
Skeleton. Aynen bir beni kurtarsana ismime gelip de.
Ne? Senin kapın nerede oğlum?
Gelsene oğlum ismime doğru. Sıkıştım evde ya. Ölmek istemiyorum. Seri bitecek. Bende kalkan yok ya. Set de yok.
Kendi kendine öldü adam. Kahrından öldü. Bölüşek mi? Gel la. Şşş.
Hı.
Al şunu.
Ben madene gidiyorum.
Dur la beraber gidelim. İskelete falan vurulur ölürsün.
Ya oğlum ne, ne ima etmeye çalışıyorsun sen lan? Zibidi.
Bir şey ima etmiyorum.
Sanki daha önceden iskeleton ölmüşün gibi, hardcore serimiz bitmiş gibi davranıyorsun.
Ya yok ya yani. Öyle rüyamda gördüm, rüyamda.
Allah Allah.
Kestirirken gördüm de ondan.
Tamam hadi hadi. Oyuna bak.
Neredeyiz? Şu arkada mağara vardı şurada. Oraya girek mi direkt?
Aynen.
Dur, shader'ımız var. Bir tane meşale koparacağım kendime.
Aa dur bana da meşale yap.
Şurada var ya oğlum.
Nerede? Vay hırsız. Ulan köyün her şeyini kullanıyoruz be oğlum.
Çal oğlum adam. Çal oğlum, ne alacak ya? Köy bizim artık. Ağalarını bilsinler.
Mekan bizim değil mi?
Ne herhalde.
Yeni reisleri biziz.
Sen mi lo?
Ne yapıyorsun oğlum? Tarlayı saralım bari. Sonra soyarız orayı.
Yok oğlum soymuyorum lan. Yaksene dikiyorum.
Oğlum buranın şeye baksana, buradaki koyunlara falan. Bunların hepsini bir çeksek. At da var.
Yalnız bura güzelmiş. Buraya yerleşelim ya. Bir ev yapalım bunların yanına.
Şuraya mı? Tam şuraya.
Vallahi oğlum çok güzel değil mi ki?
Tam şuraya değil mi?
Bak.
Bir bak bana. Tam şuraya şöyle.
Ne? Hayır hayır.
Tam orman.
Tam şuraya. Tam şuraya. Tam tam buraya.
Nereye?
Tam buraya.
Tam buraya.
Çünkü buraları temizleyeceğiz. Aynen.
Ha olur. Zaten baksana dümdüz alan mı?
Baksana oğlum.
Şunlar olmasa.
Aynen.
Çekin lan. Mağaraya gidin.
Sen ne yapıyorsun?
Mağaraya gidin. Gıcık oldu.
Bak burada yeni chunk yükleniyor. Acaba şey kırılıyor mu şu anda mesela bakayım. Kırılıyor. Niye az önce kırılmıyor?
Buradan gel. Buradan geldik ya oğlum.
Ha, buradan geldik doğru.
Doğduğumuz, doğduğumuz yer bura. Şuralar yeni şu an.
Doğru. Niye öyle bir şey oğlum? Sanki Minecraft'ta eskiden öyle bir şey yoktu ya oynarken.
Lan'dan oynamadık ki biz Minecraft.
LAN'dan oynuyorduk oğlum hep.
La bir sekiz bizim en son, en son LAN'da oynadığımız.
Eskiden eskiden. Tamam oğlum zaten eskiden diyorum. Yeniden demiyorum ki.
Ne bir sekiz falan mı? Biz seninle Minecraft Survival oynamaya bir yedilerde falan başladık daha.
Ya da kuru ya da kurucunun yüklenmediği yerde mi şey oluyor? O da olabilir.
Olabilir be oğlum. Demek ki her yere önden ben gideceğim. Oğlum gölgeme bak lan, çok havalıyım amına koyayım.
Bende gölge yok lan. Benim shader bozuk mu?
Şeydir biraz. O, oyunun ayarlarından gölgelerin açık mı sende?
Açık oğlum, her şey açık. <clears throat>
Oğlum çekilsene oradan, blok koyacağım. Oğlum şöyle dur. Gel oğlum şuradan gel.
Yalnız arkadaşlar Minecraft, Minecraft'ın prosu benim. Sen değilsin yani dostum.
Şurada demir var. Aha yerde de demir var.
<clears throat> Nerede demir var?
Yerde ve tavanda.
Yaşasın. Yalnız bir dakika. Benim meşale mi gitti lan ben suya atlayınca?
Yok artık anasının şeyi modlularda oluyor.
Ha, o zaman yanlış elimden mi attım ben lan?
Hı.
Video kaydından bakayım oğlum nereye gitti o meşale <laughs> anasını satayım. Of oyunun prosuyum diye geçiniyorum be.
<laughs> Meşaleyi atmış adam ya.
Nice. Ne bileyim oğlum meşale mi söndü acaba shader peki özel?
Ya burada şey var.
Ha, güzel olur be.
Ya yok oğlum, modlu oluyor. Ben kömür kazdım burada şimdi ya, merak etme. Yine yine ben yine ben.
Bende de var oğlum.
Yine ben yine ben.
Ha, ne yine sen yine sen. Ben de kazdım.
Yine ben yine ben.
Taklacı.
Her zamanki gibi ben.
Gideyim de bir tane taş kazma yapayım ya. Şu tahta çok yavaş.
Tahta mı yavaş?
Aynen.
Yok be oğlum, yavaş değildir ya.
Ananı satayım ya. Tahtam yok şimdi.
Tahta var bende. Ay. Şurayı biraz kapat ya, tahta ihtiyaç var. Yalnız direkt mükemmel şeyde de olmamış mı? Seed'de.
Aynen. Bu arada ağacın altına falan geçtiğimizde falan şey oluyor lan.
Direkt elmas.
Yemyeşil oluyor ekran.
Direkt elmas. Direkt elmas çıktı. Ha işte o senin o senin shader'ında var.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Senin shader ultra olduğu için. Bende yok o.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben burada sanırım öleceğim.
Senin shader artı X gibi. Nasıl öleceksin lan yine?
Ha, tamam.
Oğlum savaşlara beni gönder, ben tank. Bak adamlara bak. iki üç tane kazmış kendine ihtiyacı olan. Gitmiş. Sen ne şero adamsın lan. kırk tane şey yaptım ben. Burada bir yerde iskelet sesi geliyor. Oha yansımaya bak bir dakika. Wow.
Creeper var.
Yine önden bir yerlere gitme de. Creeper'ı sen tanklayamazsın.
Yine ne oğlum? Ne zaman önden bir yerlere gitmişim ben la? Sanki daha önce oynamışız gibi davranıyorum.
Yani sanki iskelete öleceksin gibi hissediyorum önden.
İskelet yine ölüyorum. Yine ölüyorum bu arada iskelete.
Yine mi?
Kalkanım yok ki oğlum. O çok sıkıntı.
Yine mi?
Ha yine değil. Şeyde.
Ha, şey herhalde ağzından
Aynen.
yanlış söyledim. Tamam sen de
Oğlum biz niye hardcore serisi açtık lan?
sen dedin ilk seri bitsin sonra normal seriye başlarız diye.
Ama çok kısa bitecek <laughs> gibi hissediyorum ben.
Tamam bak şöyle yapalım. İkimiz birden ölürsek bitsin.
He. Ha yok oğlum. Birimiz önce biter.
E sen ölürsen izleyeceksin o zaman.
E tamam sen kendine videona kendine devam edersin.
Sen Hayır bak sen öldün. Oğlum tek başına sarmadı. Sen öldün. Seni doğurturuz. Ben öldüm de biter. Ananı satayım, burası çok büyük.
Yok oğlum. Birimiz, ö- birimiz önce biz.
Burası çok büyük ha. Birimiz ölünce bitince sen öleceksin gibi hissediyorum da. Doğru mu?
Kalkanım yok çünkü.
Oğlum bu ne? Kaç tane iskelet var burada?
Mal kendine
Bir tane demir bulalım da kalkan çok önemli oğlum.
Bende demir var.
Ben daha önce oynadığımızda da iskeletona ölmüştüm.
Şeyim bitiyor, canım bitiyor benim.
Ananı satayım, kıçıma vurdu orospu çocuğu. Bir dakika, küfür yoktu bu seride.
Küfür yok, küfür
Çocuklara yönelik yapıyoruz oğlum. Taklacı.
Çocuklara değil de. Karışık her yöne. Yalnız bir, bir e, ocak yapalım ya.
Oğlum bir de oyun çok zor lan. Niye bu adamlar bu kadar zor lan?
Zor oğlum, yapacak bir şey yok. Demir eritiyorum.
Allah Allah.
Demir eritiyorum.
Bak demir erit. Bana şey yapalım.
Yapalım direkt ya.
Baksın ya, işimiz yok.
Al bakalım. Al oradaki demirleri de al, ne yapıyorsan yap. Dur o diğer demiri de bana bırak. Kırılırsa şeyim. Ne onun adı?
Bir tane demir çıktı oğlum.
Aynen bir tane sende kalsın. Şey kırılırsa. Ne onun adı? Kalkanımız kırılırsa.
Şey nasıl yapılıyordu kalkan?
Yedek, yedek demir.
Unuttum ben.
Şey oğlum aramaya yazsan oğlum, arama diye bir şey var, ne soruyorsun?
Oğlum biz aklımızdan yaparız. Eskiden arama mı vardı?
Bak.
Oha direkt böyle hazır yapıyor. Tamam lan, cahil miyiz oğlum?
Aynen yazıyor bak. Cahil, cahilsin işte, oradan okuyorsun.
Böyleymiş.
Bilgilen biraz. Kitaptan oku da bilgi al.
Yalnız iki tane kalkanım oldu benim. Neyse.
Aynen bir tanesi yedek işte. Şu elmas gibi ya. Lan baltayla gidiyor. Aa, kürekle geliyor adama bak. Hayırdır lan?
Oyunun parlaklığını açabiliyoruz mu?
Açabiliyorum. Ama shader, her shader'da olmuyor. Benimkinde yok.
Aa olmuyormuş bunda.
Shader oğlum kendi kendi şeyi özelliği.
Bir şey.
Madene girince kapat istiyorsan ya. Ben de kapatacağım şimdi.
Yok ya, kapatmam ben.
Kapatıyorum ben. Kasabilir.
İyi böyle iyi.
Kasabilir, donma olabilir dünyada. Ben bir kapadım. Kendime geleyim.
Aynen donuyor.
Aynen donması normal.
Demek o donmalar seninle alakalı. <clears throat> Aslında ben kursam sunucu olacakmış. Sayın seyircilerim.
Ya kes oğlum. Senin internetinle benim internet aynı.
<laughs> Sayın izleyicilerim.
Sayın izleyicilerim. Yapışık iki.
Oğlum bu nasıl bir yol ya? <clears throat> Allah Allah.
Yarının içindeyiz.
Sanki ben ölecek, ölecekmişiz gibi hissediyorum ben ama.
İskelet tarafından vurulacak mısın gibi geliyor bana da.
Aynen. Geçmişten derse çıkardık mı?
Hmm.
Onu vereceğiz.
Yok be oğlum, pek de ders çıkaracak bir tip değiliz.
Yapma be oğlum bunu bana be.
Aa, burası maden lan. Bak.
Güzel. O zaman bu videoyu burada bitirelim.
Bak gel.
İkinci bölümde madenden devam edelim. Gel.
Olur.
Şuraya ışığı koy. Burada e, izleyicilerimize veda edelim. Sayın izleyicilerimize. Çok izleyenimiz var çünkü.
Aynen öyle.
Bir dakika.
<laughs>
Ben Velet Berkay. Yanımda da Velet Arda var.
Kes lan.
Minnettarlarımızı sunuyoruz. Görüşürüz.